Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Hayırlı Ramazanlar diliyorum herkese. Bugün sizinle güllaç tarifi paylaşmak istiyorum. Bendeki malzemeler 1,5 litre süt, 2 bardak şeker, 1 paket vanilya. Hepsini burada bir kaba hazırladım. Daha sonra kaynatacağım. 1 bardak ceviz. Eğer sizin fıstığınız varsa fıstık kullanabilirsiniz. Benim evimde ceviz vardı. Ben ceviz kullanacağım. Tabii ki de 10 tane yufkam var burada. Güllaç yufkaları. Şimdi sütümü gazın üstüne koydum. Böyle biraz karıştıracağım. Ve iyice ısıtacağım. Ama kaynamaya gerek yok zaten. Sadece şeker erisin yeter. Bir de ben burada biraz vişnem vardı buzlukta. Onu hazırladım. Onunla süsleyeceğim güllacımı. Siz çilekle de süsleyebilirsiniz. Onunla da çok güzel oluyor. Şimdi bakalım ne durumda. Sanırım yeterli. Gazımı kapatayım ve güllaç yapımına geçeceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi her şey masada hazır. Güllaç yapımına başlıyorum. Yufkalarımı dizdikten sonra üzerine şöyle bolca sütü gezdireceğim. Tekrar bir tane yufkayı koyacağım. Eğer sizin yuvarlak tepsiniz varsa yuvarlak tepside de yapabilirsiniz. Şöyle aynı şekilde 5 tane yufka olacak. <clears throat> Beşinciyi de ben koydum. Şimdi üzerine tekrar süt gezdiriyorum. Ve üzerine bolca ceviz serpeceğim.
Hepsini döküyorum üzerine. Cevizi biraz böyle bıçakla kestim, dövmedim. Daha iri olsun, daha güzel oluyor. Şöyle. Üzerine de kalan 5 yufkayı kapatacağım. Şöyle. Bu arada 2 yemek kaşığı gül suyu ilave ettim sütün içine. Eğer sizde yoksa koymayabilirsiniz. Öyle de güzel. Hafifçe böyle bastırıyorum. Tamam. Şimdi ben güllacımı yaklaşık 1-1,5 saate buzdolaba koyacağım, bekleteceğim. Sütünü emecek ve yemeğe hazır olacak. Evet, sütümü emdi. Çok güzel oldu. Şimdi birazcık onu vişnemle süsleyeceğim. Ama siz eğer daha süslü seviyorsunuz, farklı şeylerle süsleyebilirsiniz söylediğim gibi. Şimdi şöyle vişnelerle süsleyeceğim. Onu dilimleyeceğim ve servise hazır olacak. Şöyle. Herkese afiyet olsun. Hoşça kalın.